Geçmişte insan ırkı basit bir gerçeği kabullendi. Bu evrende yalnız olmadıkları gerçeğini. Sayısız gezegenin arasından bazılarının tanrılarının evi olduğuna inandı. Diğerlerinden korkmayı bildi. Soğuk ve karanlığın içinden buz devleri geldi. Ölümlü dünyayı istila edip buz çağına soktular. Ama insanlık bu tehdide tek başına göğüs germedi. Ordumuz buz devlerini püskürttü. Kendi dünyalarının merkezine kadar. Bedeli ağır oldu. Ama sonunda kralları pes etti. Ve güçlerinin kaynağı ellerinden alındı. Son büyük savaş sona erince diğer alemlerden geri çekildik. Ve ebedi ülkemize, evimize döndük. Asgard'a. Burada yıldızlardan parlayan bir umut ışığı gibi durduk. İnsanlar için birer mit ve efsane olsak da aslında tüm evrene huzur ve